İkinci konu dün oldu. O çok farklı bir konu. O her zaman belki olabilecek bir konu. Yani soru kitapçıklarından az gelmiş. Başka bir yerden karşılamaya çalışmışlar. Ama sayı fazla olduğu için orası da yeterli olmamış. Şüphesiz bunu basılan kitaplar içerisinde de görebilirsiniz. Yani on bin adet bir kitap basılmışsa belki bazı sayfalarının ters basıldığını, bazı sayfaların okunamaz halde olduğunu görmek de mümkün. Ama bu olmamalı. Yani bir ALES sınavını organize eden bir kuruluşun yeteri sayıda yedek soru kitapçığı göndermemesi veya istendiği zaman hemen karşılanamaması da çok büyük bir eksikliktir. Sanıyorum bir açıklama yapıldı. Burada bir yolsuzluktan veya bir şifre veya benzeri bir usulsüzlükten bahsedilmiyor. Ancak İzmir'de zannediyorum yapılan sınavda eksik gelmiş, ellerindeki kitaplarla tamamlamışlar. O da yeterli olmamış. Manisa yakın olduğu için Manisa'ya gitmişler. Oradan almışlar. Velhasıl yine de eksik kalanlar olmuş. Bunu telafi etmek mümkündür. Ama bu tür olayların üst üste gelmesinin, hele hele bir seçim öncesinde de fazlasıyla herkesi ilgilendirmesinin altında yatan başka bir amaç varsa, Türkiye bir hukuk devleti olduğuna göre onu da araştırmak zorunda. Doğrusu bizi çok rahatsız eden gelişmeler bunlar. Gençlerin istikballerinin söz konusu olduğu bir yerde herkesin büyük bir e, hevesle hazırlandığı ve girmek için çalıştığı bir sınavda böylesi yaşanan tersliklerin onları düş kırıklığına uğratması gerçekten bizi de çok üzüyor.